Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok kolay ve çok güzel bir model yapacağız. Bu model farklı bir modeldi. Ben bunu kafama göre değişik bir şekilde yaptım. O da çok güzel oldu ve sizler için çektim. E, modelim için ben Nako Elite Baby'nin bu ipini tercih ettim. Şöyle size hemen kodunu göstereyim. Burada durdurup bakabilirsiniz. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek kat sayım dokuz ve dokuzun katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben biraz modelimi anlatacağım kadar lastik uygulaması yapıp geleceğim. Evet, modeli anlatabilmem için bana bu kadar lastik uygulaması ve ilmek yeterli. Modelime geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelim arka yüzden başlıyor. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıradayım. Burada beş tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Aradaki örneğim bu dört tane ilmekten olacak. iki tanesini yine düz örüyorum. iki tanesini ters örüyorum. Yine bunlar ara ilmeklerim. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi arka yüzde başladım ve birinci sırasını bitirdim. Modelimin ikinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine düz olarak bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmek ördüm. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Bir tanesini düz ördüm. Bir tane ilmeği şişimin başına alıp bir ilmek arttırdım. Önümdeki bir düz ilmekle bir ters ilmeğin yönlerini sağa doğru düzeltiyorum. Ve ikisine birden batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ilmeğim var, onu da ördüm. Geriye kalan beş tane ara ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimin ikinci sıra ön yüzünü bitirdim. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. üç tane ters ilmek yapacağım. bir, iki, üç. Geri kalan beş tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi üçüncü sıra arka yüzde tamamladım. Modelimin dördüncü sıra ve son sırasındayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak beş tane ilmek öreceğim. iki, üç, dört ve beş. Önümde üç tane düz ilmek var. iki tanesini düz olarak örüyorum. Bir tane yine ilmek arttırdım. Önümdeki düz ilmekle bu bir tane ters ilmeği birlikte alacağım. Ama yönlerini sağa doğru düzeltiyorum hemen. İkisine bir battım ve bir tane düz ilmek çıkardım. Geri kalan ara ilmeğim beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi bir kez kurmuş oldum burada. Sola doğru giden bir ajurlu model bu. İkinci kez kuracağım. Modelimin ikinci modelimin birinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. beş tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane düz ilmek örüyorum yine. bir, iki. iki tane ters ilmek. bir, iki. beş tane ara ilmeği düz. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğini aldım. İkinci modelin birinci sıra arka yüzde bitirdim.
İkinci modelin ikinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bu beş tane ilmeği hep düz öreceğiz arkadaşlar. Haroşa olacak. beş tane düz örüyorum hemen. iki, üç, dört ve beş. Şimdi önümde iki düz, iki ters ilmeğim var. Bunun bir tanesini düz örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir tane düz ve bir tane tersle birlikte alacağım ama önce yönlerini sağa doğru düzeltiyorum. İkisini birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Geri kalan beş tane ara, ara ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört, beş. Kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin ikinci sırası ön yüzü bitirdim. İkinci modelin üçüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. beş tane düz ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş. Önümde bir tane yine düz ilmeğim var. Onu ördüm. Burada üç tane ters öreceğim. bir, iki, üç. Geri kalan beş tane ara ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğini de ters aldım. İkinci modelin üçüncü sırasını arka yüzde tamamladım. İkinci modelin dördüncü sırası ve son sırasındayım. E, model ilerledikçe arkadaşlar daha çok belli oluyor. İlk ilmeği örmeden aldım. Ara ilmeklerimizi düz örüyoruz hep. iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Bu modeli kurdum. dört tane ilmek var. Bir tanesini düz örüyorum. Bir tane daha düz örüyorum. iki tane düz ördüm. Geriye bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğim kaldı. Onun ikisini bir alacağım. Önce ilmeğimi şişimin başına aldım. Bu düzle bu tersin yönlerini şöyle sağa doğru düzgün duracak şekilde düzelttim. Ama sizinki düzgünse arkadaşlar değişmenize gerek yok. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Ve yine beş tane ara ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Arkadaşlar modelim bu şekilde devam ediyor. Çok kolay, çok güzel. Ben biraz büyük bir parçada ördüm. Hemen size şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi çok güzel, şirin. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak, ne isterseniz örebilirsiniz. Ben çok beğenerek yaptım. Bunun daha farklı modelleri vardı. Ben bu şekilde tek taraflı yapmayı tercih ettim. Bana göre çok güzel oldu. Umarım size göre de çok güzel olmuştur. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yazın. Videoma beğenilerinizi yapın. Bunlar benim için çok önemli. Bana destek verdiğiniz için, benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.